Haçova Meydan Muharebesi'nden sonra Osmanlı Devleti kaybettiği toprakları geri alabilmek için miladi 1596 yılında yeni bir sefer başlattı. Ordu kumandanı Saturcu Mehmet Paşa'ydı. İlk hedefleri Haçlıların muhasara altına aldığı Tata Yanık Kalesi'ni kurtarmaktı. Kafirler Yanık şehrini kuşatma altına almışlardı ve Saturcu Mehmet Paşa'nın en temel vazifelerinden birisi de bu şehri Haçlılardan kurtarmak. Kafirler tarafından kuşatılan o Müslümanların yardımına yetişmek. Lakin sefer sırasında maalesef biraz ağır davranıldı. Bazı yerlerde 3 hafta yani 20 gün beklediler. Birliklerin toparlanması, mühimmatların gelmesi bayağı uzun sürdü. Kafirler Tata Kalesi'ni de işgal etmişti. Bundan dolayı bu şehri kuşatma altına aldılar ve toplarla dövmeye başladılar. Mücahitlerden bir kısmı da Estergon Kalesi'nin bulunduğu noktaya geldi ve kaleye yer altından lağım harekatları düzenlendi. Kalenin burçlarının dibine kadar yer altından tüneller kazıldı ve burçların dibine patlayıcılar yerleştirilerek bu burçlar havaya uçuruldu. Düşmanların kalelerinde ve hisarlarında büyük yarıklar ve hasarlar meydana gelmişti. Düşmanların hasar aldığı, istihkamların hasar aldığı noktalar dik bir yokuştu. Yani böyle bölgelere saldırabilmek pek de mümkün değildir. Yeniçeriler buralara hücum ettikleri zaman kafirler yüksek bir yerde bulunmaları sebebiyle Yeniçerileri çok rahat bir şekilde püskürtmeyi başardılar. İslam ordusunun yaptığı saldırı maalesef başarısız oldu. Yapılan top atışları ve lağım patlamaları sebebiyle düşmanların savunma hatlarında çok büyük zayıflamalar meydana geldi. Bundan dolayı <coughs> kaledeki kafirler, Estergon Kalesi'ndeki kafirler daha fazla direnemeyerek gece vakti kaleden kaçtılar ve Komron adasına doğru yola koyuldular. Düşmanlar kaçmaya çalışırken dağınık ve düzensiz bir hale geldiler. Mücahitler bu durumdan istifade ederek yakalayabildikleri kadar düşmanı yakalayıp bazılarını öldürdüler, bazılarını da esir aldılar. Kaçan kafirlerin ancak bir kısmı kurtulabilmişti. Avusturyalı kafirler yaklaşık 40-50 bin kişilik bir orduyla Yanık Kalesi'ni kuşatma altına almışlardı. Lakin Osmanlı ordusunun yakınlara geldiğini öğrendikleri sırada kuşatmayı bırakarak Komron adasına çekilmişlerdi. Kafirler boşalttıkları kalelerden hep Komron adasına çekiliyorlardı. Zira burayı güvenli bir yer olarak görmekteydiler.
Mücahitler Yanık Kalesi'nin imdadına yetiştikleri zaman kafirlerin top atışları sebebiyle yıkılan yerleri yeniden inşa ettiler ve istihkamlardaki zayıflıkları ellerinden geldiği ölçüde onarmaya çalıştılar. Kale eskisinden daha sağlam bir hale geldi. Mücahitler Yanık Kalesi'nin içerisine çokça erzak koydu. Zira bilindiği üzere kuşatma savaşlarında en önemli faktörlerden birisi erzaktır. Yiyecek olmadan askerler savaşa daha fazla devam edemezler. Bu sebeple Yanık Kalesi'ne çokça erzak ve mühimmat depolandı. İslam ordusu Rebiülevvel ayının 8. gününde Acıgöl denilen yere ordugahlarını kurdular. Mücahitler ordusu henüz Estergon şehrini fethetmeyi başaramadı. Sadece o bölgedeki bazı kaleleri fethettiler. Estergon Kalesi hala kafirlerin kontrolü altında bulunuyordu. Budin şehrinde yaşayan beyler ve diğer Müslümanlar Satırcı Mehmet Paşa'ya ve diğer komutanlara bazı şikayetnameler gönderdiler. Estergon şehrinin kafirlerin eline geçmesi sebebiyle Budin şehrinin etrafında da pek bir emniyet kalmamıştı. Bu bölgeleri kafirlerden arındırmak ve buralarda emniyeti sağlamak için Estergon şehrinin fethedilmesi çok mühimdir. Bundan dolayı bu şehri tekrardan ele geçirebilmek için buraya bir hareket düzenlenmesini istediler. Eğer bu yapılmayacak olursa padişaha şikayet edeceklerini söylediler. Bütün bu şikayetnameler üzerine İslam ordusu Estergon Kalesi'ne doğru sefer yapmak üzere hazırlıklara başladı. Mücahitler Estergon şehrine sefer yapabilmek için 20 tane top hazırladılar ve bunun yanı sıra 10 tane de küçük top hazırlanmıştı. Lakin Allah'ın takdiridir ki o gece hiç beklenmedik bir şekilde çok yoğun bir kar yağışı meydana geldi. Bu kış şartları içerisinde Estergon şehrine sefer yapabilmek mümkün görünmüyordu. Bundan dolayı mecburi olarak seferden vazgeçtiler ve Estergon şehrinin fethi başka bir zamana ertelendi. Bütün bu olaylardan sonra Tiryaki Hasan Paşa İslam ordugahına geldi ve Tamışvar Kalesi'nin kuşatıldığını haber verdi. Erdel kafirleri Tamışvar Kalesi'ni muhasara altına almışlardı. Kuşatılan o Müslümanların yardımına yetişmek için Rakka bölgesinin askerleri vazifelendirildi. Rakka ve Adana bölgesindeki birlikler Tamışvar Kalesi'nin yardımına yollandı.
Tabi muharebe pek çok cephede meydana geliyordu. Hem Vaç Kalesi civarında hem Tamışvar bölgesinde hem de başka başka noktalarda sürekli olarak irili ufaklı çatışmalar yaşanıyordu. Kafir ordusu yani Avusturyalılar Vaç Kalesi'ne doğru harekete geçtiler. İslam ordusu da onları karşılamak için Peşte sahrasına gitti. Devlet-i Aliye pek çok Haçlı devletiyle birden mücadele ediyordu. Bir yandan Erdel, bir yandan Eflak ve Boğdan, bir taraftan Avusturyalılar, diğer taraftan da Akdeniz'deki Haçlılar. Tabii farklı farklı cephelerde farklı farklı savaşlar meydana geliyor. İslam ordusu sefer yaparken kış mevsimi erken bastırdı. Lakin bütün bunlara rağmen mücahitler Armutlu bölgesine kadar ulaşmayı başardılar. Kış mevsiminde yolculuk gerçekten çok zor. Ama buna rağmen kafir ordusunu karşılamak için sefere devam ettiler. Tatar askerleri düşmandan 20 tane esir getirmişlerdi. Tatar gazileri bu esirlerden düşmanın durumu hakkında bilgi edinmeye çalıştılar. Zira esirler vesilesiyle kafir ordusunun durumu hakkında kritik bilgiler öğrenilebilir. Bu esirler vesilesiyle Avusturya kafirleriyle Erdel bölgesindeki Haçlılar arasında sıkı bir ittifak olduğu anlaşıldı. Avusturyalılar Erdellilerden askeri destek istiyordu. İki kafir ordusu birleşecek ve ehli İslam'a karşı beraber harekete geçeceklerdi. Planları bu doğrultudaydı. Bu esirler vesilesiyle bu bilgiyi edindiler. İslam ordusu Rebiülevvel ayının 24. gününde Vaç Kalesi'nin bulunduğu noktaya ulaşmayı başardılar. Kafirler bu kaleyi işgal etmişlerdi. İslam ordusunun gelişi üzerine kaleyi boşaltarak çok sarp ve sağlam bir noktaya çekildiler. Buraya ordugah kurarak burada savunma pozisyonu aldılar. Bulundukları yer yüksek, sarp ve savunma avantajı olan bir yerdi. İslam ordusunun buraya doğrudan doğruya saldırabilmesi pek mümkün görünmüyordu. Bilindiği üzere savaşın kazanılmasına veya kaybedilmesine vesile olan en birinci faktör arazi yapısıdır. Öyle araziler vardır ki bazen bir asker koca bir orduyu rahatlıkla durdurabilir. Nitekim kafirlerin bulunduğu arazi de böyle bir yapıdaydı. Yüksek bir yerde bulunmaları sebebiyle İslam ordusu buraya doğrudan doğruya saldırı gerçekleştiremez. Düşmanlar bütün malzemelerini ve yığınaklarını oraya yaptılar, oraya ordugah kurdular.
Kafirlerin bulunduğu arazi Allahu alem şöyle bir yapıdaydı. Bir taraftan Tuna Nehri akıyordu. Diğer tarafta ise yüksek bir dağ vardı. Kayalık yüksek bir dağ. Ön tarafta ise aşağı doğru uzanan bir yokuş var. Bu yokuşun bulunduğu yere hendekler kazılmış. Etrafına ise gerisine ise siperler yerleştirilmiş. Böylece sağlam bir savunma hattı oluşturulmuş. Bütün bunların yanı sıra tepelik alanların belli başlı bölgelerine de tabyalar yani toplar yerleştirilmiş. Bu topların gerisinde ise tüfekçiler bulunuyordu. Paşalar kafirlerin bu sağlam savunma hattını gördükleri zaman buraya doğrudan doğruya saldırabilmenin mümkün olmadığına kanaat getirdiler. Düşmanların arkalarından dolanmak ve saldırılabilecek bir noktayı keşfetmek için 3-4 gün boyunca bir keşif çalışması yapmaları gerekiyordu. Zaten doğru olan da buydu. Yani düşmanın zayıf olan bir noktasına saldırmak veyahut da kafirleri o sağlam savunma noktasından dışarı çıkmaya bir şekilde muvaffak olmak. Yani yem atıp yılanı deliğinden dışarı çıkarmak. Paşalar bu konu hakkında bir takım istişarelerde bulundular. Kafirler Haçova Meydan Muharebesi'nde aldıkları yenilgi sebebiyle İslam ordusunun karşısına çıkmaya cesaret edemiyordu. Sayıları yaklaşık olarak 40-50 bin civarındaydı. Savaşabilecek kuvvetleri bulunuyordu. Lakin korku psikolojisi sebebiyle mücahitlerin karşısına çıkamadılar ve böylesine sarp bir noktaya çekildiler. Mücahitler ordusundaki çerhacılar ilk dalgayı başlattılar. Düşmanların savunma hattına doğru bir hücum gerçekleştirdiler. Mücahitlerin bu hücumu karşısında Haçlılar 3-4 alay Macar piyadesi çıkardılar. 3-4 alay kafir askeri mücahitlere karşılık verdi. Gazilerin yaptığı şiddetli saldırı karşısında Macarlar geri çekildiler ve mücahitler ilerlemeye başladıkları sırada kafirlerin topları bu sefer devreye girdi. Top menziline girdiklerinden dolayı daha fazla ilerleyemediler ve saldırılarını durdurdular ve geri çekildiler. Düşmanların konuşlandıkları o bölgeler çok sağlamdı. Bu sebeple saldırıları daha fazla devam etmiyordu. Savaşlar devam ederken düşmanlardaki askerlerden ve komutanlardan bazıları, düşman ordusundaki komutanlardan ve askerlerden bazıları İslam ordugahına geliyor ve Müslüman olduklarını bildiriyorlardı. Muharebenin ikinci gününde kalabalık bir ordu, yani kalabalık bir askeri birlik düşmanların savunma hattına doğru tekrar saldırıya geçti.
Gaziler ellerindeki bütün imkanlarla düşmanların savunma hattına şiddetli bir saldırı yaptılar. Kafirler çok sıkı bir savunma hazırlığı yapmıştı. Mücahitler buraları aşmakta biraz zorlandılar. Sarp ve sağlam bir noktaya siperler kazmaları ve hendekler yapmaları sebebiyle mücahitler birazcık zorlandılar. Lakin Allah'ın tevfikiyle daha sonra biraz çarpıştıktan sonra düşmanı bozguna uğratmayı başardılar. Korkak kafir askerleri daha fazla direnemeden savunma hattını boşalttı ve geri çekilmeye başladı.